Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Yalı Çapkını dizisinin yeni sezon ilk bölümü yeni bir değişiklik olmazsa 15 Eylül Cuma akşamı seyirciyle buluşacak. İlgiyle izlenen reyting rekortmeni dizinin sezon finali Ferit vurulmuştu. Yeni sezon ilk bölümde ise Ferit'in yaşam mücadelesi ekrana gelecek. Hastane sahnelerinde Profesör Ahmet Günyer'i sevilen oyuncu Mehmet Bilge Aslan canlandıracak. İşte arkadaşlar, Ferit'in doktoru kim olacağı belli oldu. Mehmet Bilge Aslan Yalı Çapkını kadrosunda. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.